In audio.
Hanımlar, beyler, Erhan'la Muhabbet YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızın bu ilk videosu, ilk videosu olması hasebiyle de her türlü kusur ve amatörlüğümüz için şimdiden affola. İlk videomuzun konusu benim için çok kıymetli olan dostluk kavramı. Dost deyince içimiz ısınır, kendimizi güvende hissederiz. Onlarla vakit geçirmeyi severiz. Onlar bizim için kıymetlidir, kıymetlimizdir. Aslında dost nedir diye düşündüğümüzde dost yanımızda olmasa da içimizde ona sorular sorduğumuz, danıştığımız, içimizde konuşmaya devam edendir. Onun varlığını, desteğini fiziken yanımızda olmasa bile hissederiz. Psikolojik olarak hissederiz. Yanınızda ya da onun yanında kendinizi çocuk gibi hissettiğiniz, çocuklaştığınız kişilerdir aslında dostlarınız. Rol yapmayan, yanında sizin de rol yapmadığınız, öyle bir ihtiyaç duymadığınız ve sizi yargılamayan insanlardır. Hayatınızda çok yoktur. Belki bir tanedir ya da birkaç tanedir. Zaten çok da olmaz. Kendimizi rahat hissettiğimiz, güvende hissettiğimiz kişilerdir dostlar. Dostlar gösterişsizdir. Hava civa yapmazlar, trip yapmazlar. Ağırlanması en kolay kişilerdir dostlar. Onların ne yediği ne içtiğine takılmazlar. Muhabbetinize meftundur. Seyrek seyrek arasanız bile size trip yapmazlar. Kaldığı yerden devam ederler dostlar. İşte o yüzden dostlar kıymetlidir. Dostların kıymetini bilmek lazım. Hayatımızda sayıları çok olmayanlardır aslında. Nadir bulunan elementler gibidirler. Dostlarımız ve dostluğumuzun kıymetini bilelim. Bu konuda birçok şey söylenebilir ama dostluk ve dost önemli kavramlardır. Hayatımızda varsa çok büyük zenginizdir. Onların kıymetini bilelim. Onlarla muhabbet edelim. Onların muhabbeti şifadır. Onların muhabbeti psikolojik terapi gibidir. Onlarla olmak insan sağlığının en önemli unsurlarından bir tanesidir dost muhabbeti. Hanımlar, beyler, Erhan ile Muhabbet kanalının ilk videosunu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza ilk videosu <laughs> hayırlı olsun. Başka muhabbetlerde tekrar bir arada olmak ümidiyle hoşça kalın, bizimle kalın, takip etmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar.
In audio.